Günaydın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sigortacınız yolda kaldı. Hem de çok tehlikeli bir virajda. Dörtlüleri yaktık. Dörtlüler yanıyor. Ee, ama gerçekten tehlikeli bir virajdayım. Yol yardım hizmetlerinden her zaman faydalanabileceğiniz bir kaskonuz, bir çekici hizmetiniz mutlaka bulunmak zorunda. Yani e, profilde görüldüğü gibi her an her zaman ihtiyaç olabiliyor. Bir sigortacının bile ihtiyacı olabiliyor anlayacağınız. O yüzden zaten kendi arabama yapmadığım bir poliçeyi başka birisine asla önermiyorum. Ee, şimdi çekicimiz gelecek. Çekicinin gelmesini de e, yaşadığımız olayları da size çekmeyi düşünüyorum. Tecrübeye binaen. Ee, İnşallah tez zamanda kazasız belasız bu ortamı atlatırız. Durmadan